Bugün Steal a Brainrot oynuyoruz ama Brainrotlarım evrilebilir. Ne demek istediğimi hemen göstereyim. Bu lirili laleriyi alıyoruz ve base'imize götürüyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz ve boom! Kendini Coco Fanta Elefanta'ya çevirdi ve bu video için hedefim base'imi mükemmel Brainrotlarla doldurmak. Tabii ki bunların hepsini evrimleştirerek yapacağız. Bakalım bu videonun sonunda hangi Brainrotları elde edeceğiz, base'imiz nasıl gözükecek? Ve zorlu olan şey ise şu. Bunun için sadece bir saatim var. Bir saat içinde en güzel base'i elde etmem gerekiyor. Şu an elimizde Coco Fanta Elefanta var. Bize güzel bir para da yapıyor ama merak ediyorum diğer Brainrotlar bize ne yapabilir? Bu yüzden Nubini Pizza'nı alıyorum ve Nubini Pizza'nı bakalım neye dönüşecek? Acaba her şey şansla alakalı mı yoksa nadirlik seviyesine göre dönüşeceği brainrot da değişiyor mu? Bakalım bunu test edelim. Hemen buraya geliyorum. Nubini Pizza'nı iki saniye bekliyorum ve boom! Aa, Tim Cheese'e dönüştü. Şaka mı yapıyorsun ya? Bu az önceki Coco Fanta Elefanta'ya dönüşürken bu Tim Cheese'e dönüştü arkadaşlar. Şaka gibi ya. Ve arkadaşlar bir saat içinde base'imi mükemmel brainrotlarla dolduramazsam aranızdan şanslı bir kişiye en nadir petlerimden birini hediye edeceğim. Bu yüzden sen de o şanslı kişi olmak istiyorsan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Ve gördüğünüz gibi şu an Tim Cheese aldık. Bu Tim Cheese hiçbir işime yaramaz ve bu yüzden bunu satacağım ve yerine daha güzel bir şey alacağım. Demek ki her şey şansla ilgili değil arkadaşlar. Ne kadar güzel bir brainrot evrimleştirirsek ona göre güzel bir brainrot elde ediyoruz. O yüzden şu an Nubini Pizza'nı ve Tim Cheese'i istemiyorum. O derken burada Ballerina Cappuccino geldi. Saniyede beş yüz lira veriyor ve Legendary gördüğünüz gibi. Bu yüzden kesinlikle bence Ballerina Cappuccino güzel bir şeye dönüşebilir. En azından bir mitik veya brainrot tanrısına dönüşeceğine inanıyorum. Ama tabii ki eğer Secret'a dönüşürse demek ki mükemmel şanslıyız. O yüzden hemen buraya geliyorum. iki saniye bekliyorum. bir, iki ve boom. Oo, inanamıyorum arkadaşlar. Last Trollis'a dönüştü. Saniyede altı yüz elli bin lira veren Secret'a dönüştü. Şaka mı yapıyorsun arkadaşlar? Demek ki çok şanslıyız. Çünkü Ballerina Cappuccino'yu verdik ve bize Last Trollitas verdi. Şaka gibi arkadaşlar. Ama biraz da niye bunu verdiğini anlayabiliyorum. Çünkü Ballerina Cappuccino kızdı ve pembe renkti. Ve burada gördüğünüz gibi Last Trollitas'lar da pembe renk ve kızlar çok tatlı. Şuna bakın arkadaşlar. Saniyede altı yüz elli bin lira veriyor. Ve şu an gördüğünüz gibi bir tane Brainrot tanrısı ve bir tane Secret yapmış olduk. Acaba videonun sonunda base'imiz nasıl gözükecek? Çok merak ediyorum ama vakit kaybetmek de istemiyorum. Zaman çok hızlı ilerliyor. Benim sadece bir saatim var. Bakalım videonun sonunda base'i hangi petlerle donatacağız. Çok vakit kaybetmeden işe koyuyorum ve burada bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım hangi güzel brainrotlar gelecek. Bu arada beklerken daha güzel brainrotların gelmesi için server şansını iki x'e çıkarabiliriz arkadaşlar. Evet, iki yüz elli Robux veriyorum ve server şansını iki x'e çıkarıyorum. Satın aldık ve server şansı böylelikle iki x oldu. Bu da demek oluyor ki daha güzel brainrotlar gelecek ve böylelikle bu brainrotları daha güzel bir şekilde evrimleştireceğiz ve evrimleştirince ne olacak? Base'imiz mükemmel gözükecek arkadaşlar. Şu an beklemeye koydum. Oo, şuna bak arkadaşlar, Trumela Trus'una geldi. Acaba bunları koyunca bize ne verecek? Kötü bir brainrot mı verecek? Daha iyisini mi verecek? Daha güzel bir şey mi dönüşecek? Merak ediyorum. O yüzden bu Trumela Trus'unu da alıp denemek istiyorum. Aa, bakalım bize neler verecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Oo derken arkadaşlar gördüğünüz gibi Galaxy Event'i geldi. Free Spin'den kaynaklı. Bu da demek oluyor ki çok daha güzel petler gelebilir. Hatta arkadaşlar vakit kaybetmeyeceğim. Hemen hemen bunu satıyorum. Çünkü böyle Galaxy Event olan bir şey alırsam belki tekrar üstüne Galaxy Event olan bir şey dönüşebilir. Çok güzel bir şey dönüşebilir. Merak ediyorum ne gelecek. Şu an burada bir tane Galaxy Event olan Epic var ama bana Epic'ten daha fazla daha güzel bir şey istiyorum. Bakalım on dört dakika boyunca hangi brainrotlar gelecek. Gerçekten üstüne Galaxy Event olan bir şey evrimleştirirsek bu da demek olur ki çok çok daha güzel üstüne Galaxy Event olan bir şey elde edebiliriz. Ve bu da demek olur ki hedefimize bir adım daha yaklaşırız. Arkadaşlar bakalım neler gelecek, gerçekten merak ediyorum.
Umarım üstünde Galaxy Event olan çok güzel böyle bir pet gelir. Ama baksanıza gele gele Banaka geldi arkadaşlar. Hayır, bana daha güzel bir şey istiyorum. Aa, yine Common geldi arkadaşlar. Bana güzel bir şey ver. Güzel bir şeyler, böyle efsanevi bir şeyler verirse arkadaşlar gerçekten çok şanslıyız demektir. Ve gördüğünüz gibi yukarıda elli yedi saniye içinde hem garanti hem de mitik gelecek. Bu da demek oluyor ki eğer ikisinin üstünden birinde Galaxy Event olursa çok şanslıyız demek. Bakalım hangisi gelecek. Belki de ikisi de birlikte gelecek. Bu da demek oluyor ki ikisini birden evrimleştirebiliriz. Evet, şu anda bekliyoruz ve son otuz saniyesi kaldı. Umarım çok güzel bir şekilde arkadaşlar, çok güzel efsanevi veya mitik gelirse mükemmel olur. Evrimleştirince böylelikle belki secret bile elde edebiliriz. Ve eğer secret elde edersek video sonundaki hedefimize gerçekten çok yaklaşmış oluruz. Son on dört saniye kaldı. Şu an gördüğünüz gibi üstünde Galaxy Event olan epicler falan geçiyor ama ben bunları istemiyorum. Efsanevi veya mitik istiyorum. Bakalım hangisi gelecek. Umarım ikisinin üstünde Galaxy Event olur. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Hadi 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 bakalım son iki saniye. bir ve hadi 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 geliyor. Aa hayır. Efsanevinin üstünde Galaxy Event yoktu. Mitik'in üstünde Galaxy Event yok arkadaşlar. Şaka gibi üstünde Galaxy Event olmadı ama bu Mitik'i almak istiyorum. Çünkü saniyede on iki bin lira veriyor. Bu da demek oluyor ki bunu evrimleştirdiğimizde çok daha güzel bir pet elde edebiliriz. Ama keşke üstünde Galaxy Event olsaydı arkadaşlar ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ama bunu da evrimleştirince çok güzel bir şey geleceğine inanıyorum. Belki şu an oyunda Galaxy Event'i vardı. Üstünde Galaxy Event olan bize bir şey bile verebilir. O yüzden hemen buraya geliyorum. bir, iki, boom! Ve arkadaşlar şuna bakın. Galiba oyunda şu an Galaxy Event var diye bize evrimleştirince üstünde Galaxy Event olanını verdi ve saniyede seksen beş bin lira veriyor. Şaka gibi arkadaşlar. Böylelikle base'imiz gitgide mükemmelleşiyor ama bunlar daha hiçbir şey. Çünkü videonun sonunda base'imiz mükemmel olacak. Ve böylelikle üçüncü evrimleştirmeyi de tamamlamış olduk. Şu an yapmamız gereken tam tamına yedi tane evrimleştirme kaldı. Acaba bakalım bunlarda ne elde edeceğiz? Gerçekten güzel secretler elde etmek istiyorum. Böyle üstünde event olan secretler olursa mükemmel olur arkadaşlar. Ama daha yolumuz var. Ve arkadaşlar oyuna bir kural daha koymak istiyorum. Bundan sonra seçtiğim bir brainrot'ı satamayacağım. Bu yüzden yani base'ime koyduğum evrimleştirmek zorundayım. O yüzden güzel seçimler yapmalıyım. Bakalım hangi brainrotlar geliyor şu an. Bildiğiniz üzere base'imizde şu an üç tane var. O bir kere daha Ballerina Cappuccino geldi ama bir kere Ballerina Cappuccino evrimleştirdim diye bir daha evrimleştirmek istemiyorum. Başka güzel şeyler istiyorum. Bakalım neler gelecek. Şu an gördüğünüz gibi on dakika boyunca sunucu şansımız var. O yüzden mutlaka güzel bir şeylerin gelmesi lazım ama çok da bir vaktim kalmadı arkadaşlar. elli dakikam kaldı. Zaman su gibi akıp gidiyor. O bir tane mitik geldi arkadaşlar. Bu mitiği alacağım. Belki mitik secret'a dönüşebilir. Gerçekten secret'a dönüşse çok güzel olur. Orangutan Anasini geldi. Yani buna benzer bir şey gelebilir. Belki Odin Dundun gelebilir. Çünkü baksanıza ikisi de kaslı. Umarım Odin Dundun'a çevirir arkadaşlar. Odin Dundun bayağı iyi olur. Hadi bakalım neye çevirecek? bir, iki, boom! Ve arkadaşlar Odin Dundun'a çevirmedi ama başka bir brainrot tanrısını çevirdi. Zürafa'ya çevirdi. Galiba ikisi de hayvan diye bunu da hayvan çevirdi ve gördüğünüz gibi karpuz var. Diğerinde de portakal mıydı neydi galiba, o tarz bir şeydi ama bu sefer karpuzlu zürafaya çevirdi. Olsun, kötü değil arkadaşlar. Gerçekten güzel ilerliyoruz şu an. dört tane güzel petimiz oldu evrimleştirerek. Bakalım başka evrimleştirerek hangi petleri elde edeceğiz. Umarım güzel secretler elde edebiliriz. Hemen burada gidiyorum, bakalım neler gelmiş. O bir tane daha mitik gelmiş arkadaşlar. Mitiği alsam mı yoksa biraz daha beklesem mi arkadaşlar? Biraz daha beklemek istiyorum derken bir mitik daha geldi ve bu saniyede sekiz bin lira veren mitiklerden az önceki iki bin lira veriyordu. Oo, bunu alabilirim arkadaşlar. Bunu alırsam bence güzel bir şey verebilir. Bu saniyede sekiz bin lira veriyorsa evrimleştirdiğimizde kesin çok daha güzelini verecek. O yüzden hadi hadi bakalım bunu evrimleştirince ne verecek bize arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Umarım arkadaşlar güzel bir şey verir. Güzel bir şey vermesi için videoyu beğenmeyi unutmayın ve bir, iki, boom!
Ve arkadaşlar şuna bakın. Brainrot tanrısı Trippi Troppi Troppa Trippa verdi ve üstünde Rainbow var arkadaşlar. Şaka gibi gerçekten çok şanslıyız. Saniyede bir nokta yedi milyon lira veriyor. Gerçekten şaka gibi base'imiz mükemmel gidiyor ve arkadaşlar oh şuna bakın, şuna bakın, şans bloğu var arkadaşlar. O hemen bu şans bloğunu alıyorum arkadaşlar. Mitik gerçekten, bakalım bu ne evrimleşecek. Şans bloğunu evrimleştirmek bayağı bir değişik olacak arkadaşlar ama şu an gördüğünüz gibi base'imizde mükemmel beş tane pet var ve bu en sonuncusu çok iyiydi arkadaşlar. Trippi Troppa verdi. Bakalım şans bloğu bize ne verecek arkadaşlar. Hemen böyle geliyoruz ve bir, iki ve bu ne, e, Tim Tim Cheese mi? Arkadaşlar bu oyun benimle dalga mı geçiyor? Mitik şans bloğunu evrimleştirdik ve bana Tim Cheese verdi. Şaka gibi ya. Mitik şans bloğunu evrimleştirince bana nasıl Tim Cheese verir arkadaşlar? İnanamıyorum gerçekten. Saniyede beş lira veriyor. Oyun bize dalga geçiyor. Şuradaki güzel brainrotlara bakın ve şuradaki Tim Cheese'e bakın arkadaşlar. Gerçekten şaka gibi. Oyun gerçekten başarmamızı istemiyor. Oyun size pet kazandırmak istiyor arkadaşlar. Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın ama bakalım bir sonrakinde gerçekten oyundan intikamımı alacağım. Çok güzel bir pet elde edeceğimize inanıyorum. Çünkü evrimleştirince çok daha güzel şeyler gelmesi gerekiyor. Neden böyle şeyler geliyor bilmiyorum. O derken bir tane daha orangutan ünlüsünü geldi ama bunu evrimleştirmek istemiyorum. Bana başka bir şey evrimleştirmek istiyorum. Ve arkadaşlar şu an aklıma şu geldi. Mitik şans bunu evrimleştirince oyun bize Tim Cheese veriyorsa o zaman belki Tim Cheese evrimleştirince oyun bize çok çok daha güzel bir şeyler verebilir. Böylelikle bir ters köşe yapmış olabilir. Bakalım oyun bizi kandırabilecek mi? Oyun mu daha zeki ben mi arkadaşlar göreceğiz. Hemen burada bir tane Tim Cheese gelince onu alacağım ve evrimleştireceğim. Bakalım ne verecek bize. Gerçekten belki secret verebilir arkadaşlar. Bence oyun şu an bizi kandırmaya çalışıyor ama ben kanmayacağım. Böylelikle kötü bir şey vereceğim ve çok güzel daha bir şey alacağım. Bakalım oyun gerçekten bu ayarları değiştirdim yoksa şu an sadece benim dalga mı geçiyor göreceğiz. O Nubini Pizzanini mi alsam? Ama arkadaşlar oyun Tim Cheese verdiğine göre Tim Cheese almam gerek. Belki Nubini Pizzanini verirsem bana gerçekten çok kötü şeyler verebilir. O yüzden Tim Cheese'i bekliyorum. Bakalım Tim Cheese ne zaman gelecek? on beş saniye içinde de efsanevi gelecek arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum. O Tim Cheese, aha Tim Cheese burada, az daha kaçırıyorduk arkadaşlar. Bakalım Tim Cheese evrimleştirince bize ne verecek? Şu an gördüğünüz gibi iki tane Tim Cheese yan yana arkadaşlar. Bu Tim Cheese'e geliyorum ve bir, iki, boom! Ve şuna bakın arkadaşlar, bize hamam böceği secret verdi. Şaka gibi arkadaşlar. Şimdi mantığı anlamış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun bizi kandırmaya çalıştı ama biz oyunu yendik. Ve arkadaşlar şuna bakın, fare verdim bana hamam böceği verdi. İkisi de benzer şeyler biliyorsunuz. Gerçekten şu an buradaki Tim Cheese'i bununla telafi etmiş olduk. Çünkü saniyede yaklaşık dört milyon lira veriyor arkadaşlar. Şaka gibi. Niye dört milyon veriyor bu secret? Çünkü üstünde iki tane event var. Oyun gerçekten bizi mutlu etmeyi seçti. Üstünde sakız eventiyle geçen gelen Meksika eventi var. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Çok şanslıyız ama bakalım bir sonrakinde neler elde edeceğiz. Oo buraya geliyorum. Güzel bir petler geliyor gibi. Bir tane efsanevi gelmiş arkadaşlar. Ama ben daha güzelini bekliyorum. O yüzden biraz daha bekleyeceğim. O üstünde Galaxy eventi gelen bir şey var ama bu hiçbir işimize yaramaz arkadaşlar. Saniyede yetmiş lira veriyor. Saniyede yetmiş lira veren şeyi ben ne yapayım? Bana çok daha güzelleri lazım arkadaşlar. Ve bu videonun sonunda base'imiz mükemmel olacak. Buna inanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son üç tane yer kaldı ama üç yer içinde bakalım hangi güzel petler elde edeceğiz. Umarım üçü de secret olur. Gerçekten bu üçü de secret olursa bu görevi başarıyla tamamlamış olacağım. Ve size de arkadaşlar çok güzel Bir tane secret pet hediye edeceğim. O yüzden aşağı yorumlara kullanıcı isminizi yazmayı unutmayın. Bakalım şimdi hangi petler geliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Nubini Pizzanini geldi. Üstünde Galaxy Event olan. Oyun tekrar ters köşe yapar mı acaba ama riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden güzel bir pet bekleyeceğim arkadaşlar. Güzel pet evrimleştirince bakalım bize ne verecek. Şu an gelen şeyler efsanevi ama efsanevi değil de en azından bir mitik olursa, hatta böyle brainrot tanrısı olursa çok işimize yarar arkadaşlar. Brainrot tanrısını evrimleştirince kesinlikle bize secret verir. O yüzden brainrot tanrısı veya mitik gelene kadar bekleyeceğim. Bakalım hangileri gelecek. Güzel bir brainrot tanrısı veya mitik gelirse bayağı işimize yarar. Hatta böyle mitik üstünde Galaxy Event olan falan olursa mükemmel olur arkadaşlar. iki dakika içinde garanti olarak efsanevi ve mitik verecek ama bakalım brainrot tanrısı gelecek mi? Umarım şansımız var mı derken Galaxy Event'i bitti arkadaşlar. Hayır ya. Üstünde Galaxy Event olan bir şey alamayacağız ama olsun. Yine de brainrot tanrısı veya mitik gelebilir. Bakalım ne olacak. Hadi hadi oyun, hadi yüzümüze gül, bize bir şeyler ver. Güzel bir şeyler ver bize oyun ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda garanti olarak efsane ve mitik gelecek. Bakalım ne gelecek merak ediyorum. Oo, Frigo geldi arkadaşlar. Frigo keçisi geldi ama saniyede iki bin lira veriyor. Bunu ne yapayım? Efsanevi olarak da arkadaşlar Strawberry Flamingo geldi. Gerçekten ikisi de çok kötü ama belki Strawberry Flamingo bize güzel bir şey verebilir. Şimdi akıllıca düşünmem lazım. Bunu mu alsam yoksa mitiği mi alsam? Arkadaşlar Strawberry Flamingo'yu alacağım. Çünkü gördüğünüz gibi kırmızı ve pembe. Bu demek oluyor ki belki bize kırmızı pembe böyle bir şeyler verebilir. Üstünde event olan bir şeyler verebilir. Belki güzel bir secret verebilir. Şansımı bununla denemek istiyorum. Bakalım hemen buraya geliyorum ve bir, iki, boom ve yaşasın arkadaşlar. Evet, tahminim doğru çıktı. Bize Tralita Tralala verdi. Yani pembe olan köpek balığını verdi ve bu Rainbow saniyede bir milyon lira veriyor arkadaşlar bize. Şaka gibi, gerçekten çok akıllıca bir hareket yaptım arkadaşlar. Pembe olanı aldım ve böylelikle tahmin ettim güzel bir brainrot'ın geleceğini. Gerçekten yaşasın, şu an base'imiz mükemmel bir durumda. Şuna bakın arkadaşlar, şu ana kadar arkadaşlar Cocofanto, Elefanto, Los Tralitas, burada mitik ismini okuyamadığım şey Giraffa, Celestra, Trippi Troppa, burada bir tane Tim Cheese, onu görmezden gelin. Bir tane hamam böceği ve bir tane Tralita Tralala aldık arkadaşlar. Gerçekten base'imiz mükemmel gidiyor ve son iki tane yer kaldı. Bakalım bu son iki yer için hangi brainrot'ları alacağız? Gerçekten umarım bu ikisi secret olur veya bu Tralita Tralala gibi brainrot tanrısı olup saniyede bir milyon lira verenlerden olur. Çünkü şuna bakın arkadaşlar, burada Las Tralitas var. Saniyede altı yüz elli bin lira veren bir secret ama buradaki brainrot tanrısı saniyede bir milyon lira veriyor. Çünkü Rainbow. Gerçekten arkadaşlar bayağı şanslıyız. O yüzden son iki pet için gerçekten akıllıca hareket etmem lazım. Akıllıca seçimler yapmam lazım. Bakalım hangi petleri alıp onları neye evrimleştireceğiz. Gerçekten çok merak ediyorum. Çok az kaldı arkadaşlar. Gerçekten base'imiz mükemmel olacak. Bakalım akıllıca davranıp hangi petleri alacağım. Oo derken arkadaşlar Tralala Tralala geldi. Brainrot tanrısı geldi. Şaka gibi arkadaşlar, şu an çok şanslıyız. Şuna bakın. Bu brainrot tanrısı kesinlikle çok güzel bir şey evrimleşecek arkadaşlar. Saniyede elli bin lira veriyor. Bakalım bununla bir secret elde edebilecek miyiz? Veya belki secret değil de brainrot tanrısı tekrar elde edebiliriz ama üstünde event falan olur arkadaşlar. Baksanıza iki tane köpek balığı yan yana arkadaşlar. Bu demek oluyor ki gerçekten güzel bir şey elde edeceğiz. Hemen böyle geliyorum. bir, iki, boom ve şuna bakın arkadaşlar, yaşasın, bize Semini Spider secret olanı verdi. Arkadaşlar şu an oyunda Çok şanslıyız. Oyun gerçekten kazanmamızı istiyor. Semih gerçekten kazanmamızı istiyor. Bize kendi petini verdi. Şuna bakın, sahnede iki milyon lira veren Secret ve üstünde gördüğünüz gibi arkadaşlar Bubblegum'la Toka eventi var. Gerçekten şaka gibi arkadaşlar. Base'imiz mükemmel bir hal aldı. Şu base'in güzelliğine bakın arkadaşlar. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Yaşasın. Şu an çok şanslıyız arkadaşlar. Bakalım bu son pet yerini neyle dolduracağız? Gerçekten şu an burada böyle Sam'in Spider'ın sahnede iki milyon lira veren bir şey aldıysak bir sonrakini merak ediyorum arkadaşlar. Şuna bakın, bir nokta yedi milyon lira veren, bir milyon lira veren ve iki milyon lira veren üç tane çok güzel petimiz var. Aa pardon, buradakini unuttum. Bu sahnede dört milyon lira veriyordu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel petler aldık. Bakalım en son yeri neyle dolduracağız, gerçekten merak ediyorum. Bunlar böyleyse en sonuncu mükemmel olacak arkadaşlar ama bunun için çok zekice hareket etmeliyim. Çok güzel bir pet seçmeliyim evrimleştirmek için. O yüzden hemen buraya geliyorum. Bakalım hangi petler şu an geliyor. Çok güzel bir şey gelmiyor. Burada akıllıca bir hareket yapmalıyım. Belki de sadece bir tanrısı olması önemli değil arkadaşlar. Evrimleşeceği şeye benzemesi lazım. O yüzden hemen böyle indekse geliyorum. Bakalım hangi güzel petler var. Secret'lara iniyorum. Bakalım neye evrimleştirebiliriz? Neye alabiliriz? Oo evet, burada güzel bir tanrıları da var. Ama bakalım Secret'ta ben. Evet, o burada bir güzel bir tanrıları da var arkadaşlar. Düşünüyorum bakalım ne elde edebiliriz? Neyi neye çevirebiliriz arkadaşlar? Burada elde etmek istediğim şeye bir bakayım. Oo evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi gizli olan Çakça Şi var. Nasıl okunduğunu bilmiyorum ama bu Karkar Kurun biraz benzeri arkadaşlar. Gerçekten bu çok güzel diye hatırlıyorum. Eğer bunu elde edebilirsek mükemmel olur. Bakalım bu bir masa sandalye, o yüzden buna benzeyen bir brainrot gelirse bence onu elde edebiliriz. Çünkü sadece efsanevi veya mitik olmasından çok ona benzemesi de önemli diye düşünüyorum. Oyun böyle ilerliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz fareyi verdik ve karşılığında bize hamam böceği verdi ve hamam böceği saniyede dört milyon lira veriyor. O yüzden böyle masaya benzeyen bir şeyler gelebilirse arkadaşlar inanıyorum ki çok güzel petler elde edeceğiz. O yüzden arkadaşlar masaya benzeyen bir şeyler gelebilirse çok güzel şeyler elde edeceğiz derken arkadaşlar şu an üç tane event oldu. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar felaket şanslıyız şu an. Bu demek oluyor ki çok güzel bir pet elde edeceğiz. Oo üç tane event oluyor. Ne oluyor arkadaşlar anlamış değilim şu an. Semih bize gerçekten kazanmamızı istiyor. Baksanıza kartopu aldım elime. <laughs> Şaka gibi. Ama burada benim şu an masaya benzeyen bir şeyler bulmam lazım arkadaşlar. Oo arkadaşlar ne oluyor? Yin King Yang Lucky Block geldi arkadaşlar. Şaka gibi şu an. Oo bundan kesinlikle arkadaşlar o masayı elde edebileceğiz. Oo keşke biraz daha bekleseydim, belki üstüne event çarpardı. Aha çarptı. Vallahi base'e gelirken çarptı arkadaşlar. Mükemmel. Oo bakalım bunun içinden ne çıkacak? Belki bunun içinden çıkacak şey arkadaşlar. Hemen böyle açıyorum. Bunun içinden çıkacak şeyi masaya çevirebiliriz. Bakalım ne geliyor ne geliyor. Bir tane Yin King Yang geliyor. Yeni event geldi arkadaşlar. Sahnede yüz otuz beş bin lira veren bir şey geldi. Carlo diye bir şey geldi. Bu yeni bir pet arkadaşlar. Oo bu da demek oluyor ki arkadaşlar yeni gelen bir peti evrimleştireceğiz. Böylelikle bence yeni gelen peti evrimleştireceğimiz için oyun bizim istediğimiz şeyi verecek. O yüzden bu petle biraz konuşmak istiyorum. Lütfen benim istediğim peti bana ver. Hadi lütfen. Arkadaşlar geliyorum ve bir, iki, boom ve arkadaşlar şuna bakın. İstediğimiz peti oyun bize verdi. Bizi dinledi ve üstünde iki tane event var. Bubblegum Efendi ile Neon Cat eventi var ve saniyede üç nokta altı milyon lira veriyor. Arkadaşlar şaka gibi, şu base'in güzelliğine bakın. Neredeyse istediğimiz tüm brainrotları elde ettik.
Buradaki Tim Cheese hariç ama o Tim Cheese sayesinde akıl yürüterek arkadaşlar buradaki sahnede dört milyon lira veren secret elde ettik. Gerçekten bu videoda çok akıllıca davrandık. Çok güzel petler elde ettik arkadaşlar. Şu base'in güzelliğine bakın. Gerçekten mükemmel. Çok güzel petler var. Hemen bakalım hangi petler elde etmişiz video sonuna kadar arkadaşlar. Burada bir tane Brainrot Tanrısı Coco Fanta Levanta var. Sahnede bize on yedi bin beş yüz lira veriyor. Gerçekten güzel bir başlangıç yaptık yanında ama şuna bakın, mükemmel bir secret var. Lastralitaslar var. Çok tatlılar arkadaşlar ve sahnede altı yüz elli bin lira veriyor. Ve şu anda oyunda arkadaşlar bir sürü event oluyor. Gerçekten Semi bizi seviyor. Onun yanında bir tane mitik var. Sahnede seksen dört bin lira veriyor. Çok çok güzel sayılmaz ama onun yanında bir tane Brainrot Tanrısı var. Bu da sahnede yirmi bin lira veriyor. Ama arkadaşlar şu yanındakine bakın. Rainbow Trip Trop Trop Trip arkadaşlar Brainrot Tanrısı ve sahnede bir nokta yedi milyon lira veriyor. Gerçekten bayağı şanslıydık burada arkadaşlar. Şuna bakın, mükemmel bir şekilde para yapıyoruz. Sadece bu beş tanesiyle birlikte ama buraya sağ tarafa döndüğümüzde burada bir tane Tim Cheese var. Tim Cheese çok güzel değil ama bu Tim Cheese sayesinde burada sahnede dört bin lira veren arkadaşlar hamam böceğini elde ettik. Burada mükemmel para veriyor ve onun yanında Brainrot Tanrısı Rainbow Tralita Tralla var. Bu da sahnede bir milyon lira veriyor. Gerçekten mükemmel, çok güzel petler arkadaşlar. Şu petlerin güzelliğine bakın. Onun yanında Sem'in özel peti Sem'in örümceği var arkadaşlar. Sahnede iki nokta bir milyon lira veriyor ve üstünde iki tane event var. Ve Diamond arkadaşlar şaka gibi, gerçekten oyun bizi seviyor. Oyun sizin de pet kazanmanızı istiyor arkadaşlar. O yüzden buradaki en güzel peti size hediye edeceğim. Yani buradaki Lakuracha'yı size hediye edeceğim. Sahnede üç nokta sekiz milyon lira veriyor. Siz de bunu kazanmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ve en son olarak burada arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğimiz masayı, masa mı sandalye mi ne oldu belli olmayan bu secret aldık. Sahnede üç nokta altı milyon lira veriyor ve üstünde iki tane event var. Bakalım, gerçekten çok şanslıyız arkadaşlar. Bunu başardık. Çok güzel akıllar yürüttük. Siz de eğer bu videoyu izlerken eğlendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.